Hayırlı günleriniz olsun. Allah hayır diyelim, hayırlısını versin ya Rabbim ya Resulullah. Nasılsınız kurban eller? Evet, TikTok kanalındakileri. YouTube kanalına gelmeyi unutmayın. Erkan Umman Ateş. YouTube kanalı da biliyorsunuz kurban eller. Erkan Umman Ateş, abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın kurban eller. Nasılsınız? İyi misiniz kurban eller? E, bir süre giremedik. Kusura bakmayın. En büyük ustalar giremedi. Aile şey profesörleri ne yapacaksın? İş güçten giremedik. Hanım bir de hani ameliyat oldu. Onun yüzden giremedik. Tamam. Kurban oldum ailem.
Hoş geldiniz, sabah geldiniz kuppaneler. Bakın gördüğünüz gibi patlıcan karnıyarık yapacağım.
Karnıyarık kapıyor.
Evet, karnıyarık patlıcanlarımız kızardı aşk ola.
Evet. Evet, bunun tarifi nasıl vereceksin hayatım?
Yiyeceğiniz kaç kişiyseniz ona göre patlıcan şeydim, e, bol. Ondan sonra yaparsınız. Patlıcanları ortasından ben şey diyorum. Orada da kıyma, e, soğan, e, e, iki tane de tatlı biber attım.
Evet. Size kısa yoldan tarif. Böyle yapamazsınız kurban eller. Hayatım.
Dört tane patlıcan yaptım. Vardı. Onu yaptım çünkü az kişi gelmiyor fazla.
Evet. Gel bak biraz.
Evet, bu beneler. Ne yapalım, yemeğimizi yapalım. Kusura bakma, fazla boynumu oynatamıyorum. Boynumdan ameliyat oldum. Bu beneler.
Evet, solda hanımım. O yüzden boynunu oynatamıyor küçük Emrah'ın bacısı. <laughs> Bak en büyük aşçımız bak. Neymiş efendim? Erkan Umman Ateş. Bütün aşçılara taş çıkartırız kurban eller.
Evet.
Bak bizim üzerimize kimse yoktur. Eğer bir abone olmazsanız, bir beğeni, bir yorum yazmazsanız alayınızı şu kanal boyunun orada hepinizi kırbaçlaya kırbaçlaya oynatacağım kurban eller. Beğeni yapmayanları da kurban eller. O kurtulamazlar benim elimde. Şaka bir yana ciddi e, konuşmak gerekir. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Bir kaç gün süredir giremedik. Hani sürede baya bir oldu. O yüzden hanımım ameliyat oldu, doktoruymuş, şunu bunu derkene de baya bir işle güçle hani yayınımıza da giremedik, YouTube kanalımıza.
Evet.
Herkesten özür diliyoruz. Herkesi seviyoruz. Gönlünüze ne gelirse onu yaparsınız. Biz ev haneyik.
Hani elimizden geldiğimiz kadar muhabbet sohbet olarak sizlerle diyalog yapmaya çaba ediyorum kurban eller. Hepinizi seviyorum. Hepiniz için ölürüm. Değil mi aşkım? Sizler de bizi seviyorsanız YouTube kanalımıza, TikTok kanalımıza Erkan Ummahan Ateş.
Evet.
Gelmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Ben yemeğe de tarifini almayı unutma.
Ee, gelin tarifimizi almazsa vallahi alayınızı kırbaçlayacağım köprünün orada.
Heh.
Hem kırbaçlayacağım hem tabandan oynayacak kurban ele. Bak bunu kafanıza yazın, montalayın.
Orta.
Monta. Çaylar. Bunun arkasına bir de çaylar gider tertemizcene.
Evet, çay içecek bunun arkasına.
Evet. Kurban ele. Başka ne atmak istiyorsun kurbane?
Valla patlıcanımızı kızartacak.
Şunlar ne? Salça malça.
Evet, onlar e, kıymanın içine girecek.
Evet. Bunlar da kıymanın.
Salça atacağım. E, zuhat, e, karabiber, beyaz biber. Bir de şey, benim en çok sevdiğim kepi salat.
Evet arkadaşlar.
Bu şey yani maydanoz kurusu ama boş ver.
Maydanoz kurusu kurban ele.
Uğraşmaya gerek yok. Maydanoz kurusu denge.
Evet kurban ele. Şimdi bunu yapmamız baya bir sürer.
Evet.
Hani biz geçici olarak da koyamıyoruz, anlamıyoruz telefondan.
Ha, biraz su kızarsın da öyle aşk o bekle.
Evet.
Biraz ona, ona göre kurbanım.
O yüzden ee, saat aşkım biri yirmi bir geçiyor.
Onu demedim aşk o. Kaç dakika?
dört dakika olmuş. Ne dese evet.
E daha var. Biraz
Biraz daha hani biz anlamıyoruz. Hani kenara koyup da geri aynı yoldan çekemiyoruz kurban eller. Büyük ağaçı olduğumuz için bizi takip eden çok olduğu için kurban eller.
koyup geri gidiyor. Şaşırıyor de.
Şaşırıyor kurban eller. Nedense. Değil mi aşkım?
Evet aşk o.
Evet. Bak siz prensesimi boş boşuna çıkartmıyorum. Karım da sevinir. Ameliyat oldu. Boğazından kireçten e, fıtık ameliyatı diyoruz. Garip öyle dememiz gerekiyor. Ne ameliyat olduğunu da yapamıyoruz. Ama fıtık olduğu belli. O yüzden bir süre giremedik kurban eller. Aşkım sen ne demek istiyorsun bir de yalnız.
Evet. Sağlığınıza bakın. Ben dört sene önce normalinde ameliyat olacak olmam gerekiyordu. Olmadım. Dört senedir çekiyorum. Kocamı dinlemedim. Aşko'yu dinlemedim. Gel hanım ol dedi, ol dedi. Aman dursun, aman böyle, aman yarın. Aha neymiş efendime söyleyeyim, hapımış, inneymiş, ilaçmış derken midem delinmeye yön tuttu kurban ele. Ne yapayım? Demek ki Allah'ın
Her şeyin bir hayırlısı.
e, hayırlısı bu. Allah bugüne de getir.
Kurban eller.
Bu kavrulacak böyle de öyle şey diyecek daha kavrulacak.
Evet. Bizden, bu, bizden buraya kadar tamam hayatım.
He.
Çünkü fazla biz şey yapamadığımız için, daha yeni girdiğimiz için
Kaç, kaç daha bir on dakika olsun bir bakalım.
on dakika olsun diyor.
Şimdi on dakika olsun, ondan sonra ha.
İşte diyor ki TikTok bilene şey yaptık. Hani bayağı Erkan Umman Ateş sağ olun. YouTube kanalında da beğeneniniz çok. Allah bin katı razı olsun. Allah o, o ocağınızda sağ olun. Çocuğunuzdan, çoluğunuzdan mutlu olun. Ne güzel tarif veriyorsunuz. Biz daha ev, evhane olarak, hepimiz de evhane olarak şey yapıyoruz.
He, aman.
En büyük ustad bizik. Bizim, bizim elimize kimse su dökemez.
Evet.
Kurban eller. En büyük ustadlara res çekiyoruz.
O kadar.
O kadar ne kadar diyor, o kadar. <laughs> Büyük ustalarımızın da
Ellerine emeğine sağlık buradan.
ellerine, emeğine sağlık, gözlerinden öperim. Allah daha hepinizi ileriye doğru yön tutmaya nasip eylesin.
Şimdi arkadaşlar çoğu kişi bizi beğeniyor, takip biz bulamıyoruz o kişileri. Pek anlamadığımız için hani güzel yorum yazıyorlar. O insanları bulamıyorum ben. Yapamıyorum. Kızıma diyorum. O da Hameret'te olduğu için anlamadım.
Anlamıyor.
Buradan beğenip güzel yorum yapan YouTube kanalı olup da YouTube kanalına giremediğim insanlardan özür diliyorum ve teşekkür ediyorum.
Evet.
Beğeni yaptıkları için kurban olduklarımı kusura bakma, ben anlamıyorum.
Bizi de böyle
Adam desem benden cahil, ben adamdan cahil.
bizi de böyle kabul edin.
Evet.
Hepinize kurban oluruz. Hepinizi seviyoruz. Hani hatamız varsa hepinizden gene özür dilerik. Hani bizi böyle idare edin. En büyük aşçıları böyle idare etmeniz gerekir.
Evet.
Evet. Yoksa idare etmezseniz alayınızı köprünün orada oynatacağım bak. Yemini billah kırbaçlıya kırbaçlıya oynayacak.
Bu yemeğin tarifini Nusret bile yapamaz bu aşçı Nusret. Ben yaparım.
Evet, benim karı yapar. <laughs> En büyük benim karı. <laughs> Ustadır be.
Evet.
Siz de beğeneceksiniz. Abone olacaksınız. Abone bedava. Beğeni yapacaksınız. Yorum yapın bak. Yoksa yapmayanın rüyasına falan girer kırbaçlarım. Emit oynarım, emit kırbaçlarım kurban eder. O kadar. Bak Nusret bile ne yapamazmış kurban olayım.
<laughs> Şaka ediyorum. Buradan Nusret'e de sevgiler.
Nusret'im bak sana söyleyeyim. Karının kafasını attırma. En büyük ustad olursan ol. Meydan, hori meydan.
Evet. Biz Afyon Emirdağlıyık.
Afyon Emirdağlık, Allah'ın adamıyık.
Ben hele biz Nusret'e de diyor. Meydan okumuşuk.
Evet.
Aba!
<laughs> Bize bakma, bize her gece meydan okuyoruz.
<laughs>
Bizim böyle olduğumuza bakma kurban eder.
Şaka falan ediyorum.
Önemli olan hepinizin can sağlığı. Hepinizi seviyorum. Muhabbetimiz de gerekiyor canım. Ne yapacaksın?
Ha, canım ne yapalım o kadar da ağzımızı tutalım mı kurban hele.
Ee. Bak, Sizler o kadar emek ediyorsunuz. Biz emek etmeden sizlere yorumu sunuyoruz.
Evet. Evet.
Hemen tarifini veriyoruz. Ondan sonra muhabbete geçiyoruz. Beğenmenleri şeye koyuyoruz.
Evet.
Çengeliye.
Evet. Burada e, bunun pişmesi biraz zaman alacak kupaneler. O yüzden e, şey derim, durduralım biraz.
Evet.
Yapabilirsek durdurup. Yapamazsak hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Hadi geçici olarak bir durduralım bakalım.
Allah'a emanet olun hadi. Hadi bakalım.
Evet kurbaneler. Hatun, malzemeleri dökmüşüm.
Yes, alright. Evet, malzemeleri. Salçayla karabiber işte. Ondan sonra e, maydanozu dökeceğim. Şunun bir aralarını açayım kupaneler.
Evet aç.
Şöyle. Evet.
Bunun adı nedir? Karnıyarık.
Karnıyarık. Ya, ne isterseniz de patlıcan.
Göbeğe yarık. Kurbaneler bak, o kadar emek ediyorum bak. Emeğimize sevgi saygı isterik. Biz sizler gibi usta olamasak biz hani kısa tariften sizi, evet, tuzu da atmayı unutmayın bak ha.
Tuz atmayı da unutmayın. Tuzu ben attım ha.
Karı yoksa kı, kı, kızıyor bak.
Kızıyorum.
Ondan sonra
Ay bu herif benim her şeye kızdırıyor diyor.
çekersiniz, ondan sonra bak görüyor musunuz kurbaneler, içini dolduruyoruz.
Evet, içini doldur.
Anladığımız kadar kurban olduklarım.
Aman ne yapacak?
Ama gene de en büyük aşçılara taş çıkartıyoruz.
Evet.
Bunu beyninize koyun kurban eler. Biz,
Şöyle şey kapatayım, şöyle ağzını.
biz efendime söyleyeyim, ee, en büyük ustad olarak önce Cenab-ı Allah'ın sayesinde kavga dövüş etmeyelim, kabul edeceğiniz. Ümmühan, Erkan Ümmühan Ateş, hanımım Ümmühan olduğuna göre, ben Erkan olduğuma göre hanımım güzel yemekler yapar.
Yorumlara da yazın kızlar. Kupaneler.
Yoruma da güzel bir yorum yaparsanız, abone olursanız YouTube kanalımıza, he, aboneyim abone, biletleri cebimde, taklı topma yavrusu, aman ayırmasın yavrum bizi.
Aboneyim, abone deyin. Kızlar. Keşke şunun içine koysam onu. O büyük geldi. Bekle.
Kurban oldum. Karıya cilve yapıyorum arkadaşlar, ameliyat oldu üzülmesin diye.
Bunu böyle
Sizi seviyorum. Siz bizim canlarımızsınız. Ha maksat sizin gibi olamasak gene de bir ev, ev anesi olarak elimizden geldiğimiz kadar bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz.
ne?
Ha maksat vakit gelsin.
Mak maksat patlıcan yemeği biz.
Hı. Ee, maksat patlıcan yemeğimizi pişirelim.
<laughs>
Hani gerçekten hani çoğu insanlar yapamadığı için biz de kısa yoldan onlara tarif ediyoruz. Eşmeymiş, biçmeymiş, onlar bizim için de kurban eder.
Ama bizde yok hemen.
Biz hani sallaya sallaya gidiyoruz.
Evet.
Siz başkasınız, biz başkayız.
Ne yapalım?
Bizim yaşımız yürümüş. Biraz ondan puan alalım. <laughs> Görüyorsunuz tavamızı değiştirdik. Bu bizim kaç senelik tavamız. Biz bu tavada yaptığımız için memnun kalıyorum.
Evet.
Ben bu tavayı yeni aldığım için pek lezzet bulamıyorum. Hani tavadan tavaya fark oluyor.
O büyük geldi, o da ondan.
Evet, ben bir de seviyorum o tavada güzel oluyor. Yani yıllardır hani ta, her gün tavada yemeği seviyoruz. Tabii tencere sizler daha lüks.
Tencere kapak diye bir şarkı var ama.
Tencere kapak, tencere kapak.
Bilemedik. Ne yapalım? Evet. Tam patlıcan.
Bak görüyorsun. Bu karı beni yer ömrümü. Beğenin, abone olmayı unutmayın. Kurban olduklarımı yorum yapmayı da unutmayın. Eğer yapmayın bu karıyı bir beğenmeyin. Yemini billah baştan sona kadar izlediğiniz zaman anlarsınız. Alayınız oynatırım. Rüyanızda bilene her mi kırbaçlarım hem de oynarım bak. Tehdit veriyorum bundan kere kurban eller. Değil mi aşkım?
Anlayan anladı.
Anlayan anladı bak Nusret bilene bize kafa tutamıyor.
<laughs>
Hani
Nusret gel dedi, sana bir katmer yapayım diye emirden dedi.
kulakları çingilesin. Hani hepinizi de seviyoruz. Daha ne ünlü aşçılarımız var.
Evet, acılarımız var.
Hani onları selamlıyoruz. Güzel yemeklerinden inşallah nasip olursa denk gelirsek onların güzel yemeklerinden de yemek isterik herkesin.
Ama ne diyelim, biz anadan atadan gördüğümüz
Biz usta değilik. Anadan ataya ustatık. Kökümüz milletimiz hep böyle yemiştir.
o on gram, şu beş gram bu biz yapmak.
<laughs> He.
Ama gram hiç gramından çalışmıyor biz.
Gram, evet şu kör boğaza gram girmiyor. Yemek giriyor kurban ele.
Anadolu insanıyık.
Emirdağlıyık, Allah'ın adamıyık.
Yes, alright.
Yes be.
Evet, şimdi bu paneler suyunu koyacağım.
Evet. Tamam.
Suyunu ısıttıydım zaten.
Evet, suyunu da ısıttık, size böyle şey yapacak.
Bakayım suyu.
Ondan sonra yayın, yayınımızı da
Evet, çok. Zaten patlıcanlar ölmüş ya, suyunu fazla koymayacağım kurbanele.
e, patlıcanları niye öldürdün lan? Yiyorduk aşkım. Karıcığım. Arkadaşlar kusura bakmayın, patlıcanları öldürmüş.
Heh. O salça içine işleyecek kurbaneler.
Evet.
Şimdi kapağını örtelim. Biraz kaynadı mı hafif bir tuz atacağım buna. Ve böyle vuruyor gidiyor.
Evet. Dur.
Vur gidiyor.
Evet kurbaneler. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyoruz. Hatamız varsa kusura bakmayın. Nusret kardeşimden de özür dilerim. O bizim büyük aşçımız. Hepiniz de büyük aşçısınız. Gramına şeyine varasa kadar ölçüyorsunuz, biçiyorsunuz. Yemekten faydalanıyorsunuz. Gram, ben bilmez miyim? Hadi. <laughs> Neyse.
Hadi görüşür. Kendinize iyi bakın.
Hadi.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet edin.
Hadi.
Kusura bakmayın. Baya bir geç yayına, hani hanımım ameliyat olduktan sonra geç şey yaptık. Hatamız varsa özür dileriz. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hepinizi de öpüyoruz. Hadi. Neydi kız?
Ettik, mutluk, mutluk. Sizi sevmeyi de unutmuyor.
Çok mutluyuz. Sizi görünce çok mutlu oluyoruz. Hadi.
Evet oluyor.
Allah'a emanet olun. Kapatıyorum komple.
Kapat.